Şu anda rejiden de beni bir kez daha düzelttiler. Yani biz kazandık, puanhanemize yazdırdık.
Hı hı.
Ateş takımına da yazdırdık ama formalite her oyuncu oynasın diye böyle bir düzenlemeye gidilmiş.
Peki.
Dolayısıyla biz garantilemiş olsak bile son iki eşleşmede gerçekleşecek aslında bir bakıma doğru. Yoksa dediğimiz gibi Kira çıkamamış olacaktı. Bizde de Zeitnot ve Dumbledore çıkamamış olacaktı. Bu eşleşmeleri de izleyeceğiz. Yasaklamalarda Kira tarafında Ezreal, Draven ve Nasus, Zeitnot, Anivia ve LeBlanc'ı yasakladı.
Son saniye bakalım. Yasaklaması Tahm Kench. Bu sefer bizden geldi.
Herhalde kendine güvenmeyince karşıya da bırakmayayım dedi.
Ho, hadi bakalım.
Derken ama Caitlyn açıkta kaldı tabii. Ve olabilir.
Caitlyn'e Caitlyn.
Ama sanki Zeitnot'un Caitlyn'i biraz daha mı iyi olur? Ne diyeceksiniz?
Umarız öyle olur yani.
Şu anda evet. Bir kez daha dün de olmuştu bu. Bugün de oldu. O kadar şampiyon arasından oyuncular.
Açıkçası ben en azından bu ikilinin arasında olan hani yani tabii onlar bilmiyor ama karşılarına geleceklerini sanki biraz bitkinlik <laughs> işe yaramayacakmış gibi duruyor en azından.
Kitlendikten sonra biliyorlar bu arada. Yani sihirdar büyüsünü tabii ama bitkinlik işe yarayacak. Ben bariyeri daha iyi buluyorum. Çünkü
Bence de bariyer. Bariyer şifa bence de en mantıklısı olabilir. Çünkü bu iki şampiyon birbirlerine yaptıkları otomatik saldırı menzilleri hani bitkinliğin menzilinden daha fazla.
ama hiç orada duramıyorsun ki. Yani bitkinlik de varsa üzerinde bir de kullanmak istiyorsan illaki yürürsün üzerine otomatik saldırılar arasında.
Olabilir. Ya belki hani 90 kalibrelik ağı hani ters yönde kullanıp rakibinize yetiştiğiniz durumlarda hani rakibin sizin yanınıza çok geldiği durumlarda senin de dediğin gibi emniyet smoke'u görevi görebilir.
Hı hı.
Evet, eşleşme bu şekilde gerçekleşti. Dün de iki tane Miss Fortune karşılaşması izlemiştik. Peki taktik nasıl olmalı sizce Zeitnot tarafında?
Bence en azından yani iki oyuncu için de söylüyorum ben. Kafa kafaya gireceklerini ben düşünmüyorum. Daha çok ya minyon ya da kule odaklı bir
Minyona yönelecekler.
Evet.
Yani minyon keserken hata yapan aslında burada avantajı da kaybedecek.
maç izleyeceğiz.
Avantaj ittiren de kesinlikle. Yani birinin önce hamle yapıp en azından bir tane ufak kazanıp, takas kazanıp ittirip rakibi kule altına o nasıl kapanlarla beraber hapsetmesi gerekiyor. Burada Q açmak belki de en mantıklı taktik olabilir.
Rahat rahat edebilirsiniz ki şu da olabilir hani tuzakla da kapan da başlayabilirsiniz. Bu sefer de rakibinizin hani alanını daraltmış oluyorsunuz. O alanları kullanabilirsiniz. Ama bana da derken ne oluyor?
O esnada ekrana gelir gelmez bir anda takas geldi orada.
Hayda, bir dakika.
Sihirdar büyüleri kullanılmaya başladı. Zeitnot'un canı çok azaldı.
Zeitnot önde olması lazım.
Zeitnot ne yapıyorsun? Zeitnot dikkat et, orada alabilecek mi?
Bariyer var, bariyer var, bariyer var.
Bariyeri kullandı. Vur orada bir tane daha vur Kira'ya be. 45 saniyede Zeitnot.
<laughs> Kalktı yerinden gitti.
<laughs> Ya minyonları beklemediler bu noktada. Kira da tahtını kaybetmesi 45 saniye sürdü.